Sevgili çocuklar, beş kare boşluk bıraktıktan sonra problem bir P bir şeklinde yazıyoruz görüldüğü gibi ve ayracımızı kapatıyoruz. Ben söylüyorum, siz yazıyorsunuz. Yazarken bir karede boşluk bırakıyorsunuz. Ama şurada beş kare. Çantamdaki kalemlerin on beş fazlası Furkan'ın kalemlerine eşittir. Çantamdaki kalemlerin on beş fazlası Furkan'ın kalemlerine eşittir. Çantamdaki kalemlerin on beş fazlası Furkan'ın kalemlerine eşittir. Evet sevgili çocuklar, noktamızı koyuyoruz. Aralarda birer kare boşluğu unutmadık değil mi? Noktayı koyduktan sonra bir parmak boşluk bırakıyoruz. Furkan'da kırk beş kalem olduğuna göre bende kaç kalem vardır? Tekrar ediyorum. Furkan'da kırk beş kalem olduğuna göre Furkan'da kırk beş kalem olduğuna göre bende kaç kalem vardır? Furkan'da kırk beş kalem olduğuna göre bende kaç kalem vardır? Şimdi baştan tekrar ediyorum. Çantamdaki kalemlerin on beş fazlası Furkan'ın kalemlerine eşittir. Furkan'da kırk beş kalem olduğuna göre bende kaç kalem vardır? Soru işareti. Bir sıra veya iki sıra boşluk bırakarak ben bir kare bıraktım. Şekil yapıyoruz. Şimdi verilenleri şeklimize mutlaka yazacağız. Eğer verilenleri verilenlerden şekil oluşturamazsak problemi çözemeyiz. Çantamdaki kalemlerin diyor. Belli mi? Çantamdaki kalemlerin on beş fazlası diyor. Çantamdaki kalemler şu an belli değil. Öyleyse soru işareti. on beş fazlası, bak on beş fazlası dedi. Ne yapacağım burada çocuklar? Artı. Evet, on beş fazlası, on beş fazlası artıyı koydum. Evet, çantamdaki kalemlerin on beş fazlası kaç kalem eder? Furkan'ın kalemlerine eşitmiş. Daha herhangi bir sayı vermemiş. Furkan'ın kalemlerine eşittir. Furkan'da kırk beş kalem olduğuna göre Furkan'ın kalemlerine eşitse Furkan'da kaç kalem var? kırk beş kalem.
Öyleyse bende kaç kalem vardır diyor. Bakın çantamdaki kalemlerin on beş fazlası Furkan'ın kalemlerine eşittir. Furkan'da kırk beş kalem olduğuna göre bende kaç kalem vardır? Bilinmeyen, burada bir toplama işlemi var. Bilinmeyen hangisi? Birinci toplanan. Birinci toplanan bilinmezse ne yapıyorduk? Çıkarma. İkinci toplanan bilinmezse ne yapıyorduk? Çıkarma. Toplam bilinmezse ne yapıyorduk? Tabii ki toplam. Burada birinci toplanan bilinmediği için toplamdan ikinci toplananı çıkarıyoruz. kırk beşten on beş çıktı, otuz kaldı. beşten beş çıktı sıfır, dörtten bir çıktı üç. Kimin kalemleri sevgili çocuklar bu? Bu benim kalemlerim. Öyleyse benim kaç tane kalemim var? Benim otuz tane kalemim var demektir. Şimdi otuz ile on beşi topladığımda sıfır, beş daha beş, üç, bir daha dört sağlaması doğru çıkıyor. Sevgili çocuklar, videoyu durdurun. Verilenleri, istenenleri şurada okuyarak tekrar velinize mutlaka anlatın. Okulda, e, çocuk kulübünde yapanlar da ne yapıyor çocuklar? Annesine tekrar anlatarak öğretiyor. Evet, beş kare boşluk bırakıyoruz gene. Bakın benim az bir yerim kaldı ama problemi alacak. Onun için buraya yazabilirim. P iki. Ben söylüyorum. Önce bütün okuyacağım. Sonra yavaş yavaş yazacağız. Çantamda on sekiz kalemin beş fazlası Furkan'ın kalem sayısına eşittir. Problemi anlamaya çalışın. Furkan'ın kaç kalemi vardır? Şimdi bütün olarak problemi anladık mı? Yazalım şimdi. Çantamda on sekiz kalemin çantamda on sekiz kalemin elli fazlası çantamda on sekiz kalemin elli fazlası Furkan'ın kalem sayısına eşittir. Furkan'ın kalem sayısına eşittir. Çantamda on sekiz kalemin elli fazlası Furkan'ın kalem sayısına eşittir diyor. Furkan'ın kaç kalemi vardır diyor. Evet, Furkan'ın kaç kalemi vardır? Aralarda birer kare boşluğu unutmayalım. Furkan'ın kaç kalemi vardır? Şimdi verilenleri ne yapalım? Şekle yazalım. Öncelikle çantamda on sekiz kalem varmış. Yazıyoruz. Çantamda on sekiz kalem var. Çantamdaki kalemler on sekiz tane. Devam ediyoruz. elli fazlası diyor. Hmm, elli fazlası dediğine göre burada bir toplama var. İkinci toplanan da verilmiş. elli fazlası artı işareti.
Furkan'ın kalem sayısına eşittir diyor. Bu sefer Furkan'ın kalemlerini size vermemiş. Öyleyse diyor Furkan'ın kaç kalemi vardır? Bilinmeyen hangisi? Birinci toplanan. Birinci toplanan bilinmez, pardon özür dilerim. Bilinmeyen hangisi? Toplam. Bakın toplam bilinmezse ne yaparız? Birinci toplananla ikinci toplananı toplayarak toplamı buluruz. on sekiz, elli daha kaç eder? sekiz, bir, beş daha altı, altmış sekiz kalem eder. Bu kimin kalemi? Furkan'ın kalemi çocuklar. Tamam mı? Furkan'ın altmış sekiz kalemi var. Benim on sekiz kalemim var. elli fazlası Furkan'ın kalemi olduğu için topladım. Şimdi çocuklar okuldan gelen öğrenciler de ne yapıyor? Bunları okuyarak, videoları izleyerek tekrar annesine anlatıyor. Sevgili çocuklar, daha sonra yatarken yatmadan önce mutlaka testlerimizi çözüyoruz. on üç on iki bin yirmi beş, bakın mutlaka yazıyoruz. on üç on iki bin yirmi beş. Hiç çözmeseniz bile tire, tire, tire geçiyorsunuz. Ama ben bu akşam çözdüm. on üç on iki bin yirmi beş iki. iki tane Türkçeden, iki tane matematikten, iki tane de neyden çözdüm? Ee, iki tane hayat bilgisinden çözmemişim. Öyleyse iki, iki, dört test. Toplamda dört test yapar. Bunu mutlaka bu şekilde doğru dolduruyoruz. Daha sonra uyurken, uyumadan önce yine kitabıma devam ediyorum. Denden yaptım. Kitap numarasına da denden yaptım. Bu akşam on beş tane okudum. on beş kitap okudum. on üç on iki bin yirmi beş tarihinde diye yazıyoruz. Bunları bu hafta annenizle yapıyorsunuz ama haftaya artık kendiniz yapacaksınız. Otokontrolünüzü, oto denetiminizi kendi kendinize sağlamayı öğreneceksiniz. Hoşça kalın çocuklar.